Kırklareli Belediyesi tarafından Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün Selanik'te doğduğu evin benzeri olarak inşa edilen Atatürk Evi ziyaretçilerini ağırlamayı sürdürüyor. Mimarisiyle Selanik'teki evin birebir aynısı olan, iç dekorasyonunda ise Atatürk, annesi Zübeyde Hanım ve babası Ali Rıza Efendi'nin balmumu heykelleri ve fotoğraflarının yer aldığı Atatürk Evi, bugüne kadar yerli yabancı birçok ziyaretçiyi ağırladı. İç mekanda oluşturulan kompozisyonların yanı sıra Kırklareli halkının bağışladığı tarihi objelerle daha da cazip hale gelen Atatürk Evi, daha önce Atatürk'ün Selanik'teki evini ziyaret edenler tarafından daha kapsamlı bulunuyor. Yayla Mahallesi Kültür ve Sanat Alanı'nda bulunan Atatürk Evi'ni, açılışının yapıldığı 17 Ocak 2018 tarihinden bugüne kadar toplamda 603.500 kişinin ziyaret ettiği bildirildi.